Merhaba, programa hoş geldiniz. Benim için zor bir yayın olacak. İstemediğim şeyleri konuşmak zorunda kalacağım. Bunları bir gün konuşmayacak mıydım? Mutlaka konuşacaktım ya da bir iki dost arasında tartışacaktım ama bu kadar geniş kapsamlı konuşacağımı hiç düşünmemiştim. Ne zamana kadar? Ragıp Duran 3-4 gün önce, belki daha önce bilmiyorum, Artı Gerçek ve Artı TV ile ilgili bir takım şeyler yazana kadar ve bu yazının içerisinde de benim adımı geçirene kadar. Ragıp Artı Gerçek ve Artı TV'nin Türkiye'ye taşınmasına ve buradaki insanların işsiz kalmasına ve bunun işte böyle aniden yapılmasına falan buna çok bozulmuş. İşten çıkartmaların böyle olmaması gerektiğini falan filan. Yazıyı çok istiyorsanız okursunuz. Oradan geniş detayı görürsünüz. Ama bu programda biraz Artı Gerçek ve Artı TV'yi nasıl kurduğumuzu ve nasıl bu noktaya geldiğimizi anlatmaya çalışacağım. Çünkü Ragıp Duran şu anda yetkili olan, görev yapan Ali Topuz'u suçlamış. Esasında zor bir süreç, onu çok iyi biliyorum ama Artı Gerçek ve Artı TV'nin nasıl Türkiye'ye taşınmak zorunda kaldığını irdelemezsek, bunun ta geçmişine gitmezsek bunun altından kalkamayız. Benle ilgili ve Fehim Işık'la ilgili ne diyor yazının bir bölümünde, onu okuyayım, sonra esas kuruluşa kadar gideceğim. Konuya ilişkin Ahmet Nesin ile Fehim Işık'ın açıklamalarını okudum. İkisi de kurumda yönetici değil, konuya ilişkin açıklama yapabilecek yetkiye de sahip değil. Şimdi bu açıklamayı yaptığına göre Ragıp Duran kurumda yöneticilik yapmış bir dönem demek ki. O yüzden böyle bir yetkiye sahip kendisi. Biz değiliz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz bu gazeteyi ve televizyonu kurarken dört arkadaş bir araya geldik. Yani dört kurucu bize teklif edildi. Esası işin Celal Başlangıç'la Fehim Işık bu işi Türkiye'de yapmak istemişler. Ama belli bir süre çalışmanın devam etmesinden sonra Türkiye'de yapılamayacağını, Türkiye'de demokrasinin, basın özgürlüğünün bu işe elverişli olmadığını karar vermişler ve Almanya'ya geldiler. Bunların hepsi 15 Temmuz'dan sonra olan olaylar. Almanya'ya geldiler. Bizim de burada konuştuğumuz bazı arkadaşlarla böyle bir şey yapma çabamız vardı uzun. 2008'den beri bu konuştuğumuz bir meseleydi ama tabii bu ciddi televizyon yoktu açıkçası. Daha çok gazete üzerine konuşuyorduk. İnternet gazetesi üzerine konuşuyorduk. Yani belki bazı arkadaşların kafasında televizyon vardı ama ben televizyoncu olmadığım için hiç o tartışmaya girmedim. Kendim de açmadım zaten. Neyse, Ragıp'la Fehim bu işi tartışmayı Almanya'ya getirince İşin içine sanıyorum Celal'in davetiyle Ragıp Duran da dahil oldu. Ben de dahil edildim. Ben esas bize bu olanağı sağlayan vakıf tarafından davet edildim açıkçası. Yani Celal'in ve Fehim'in kafasında benim onlarla beraber kurucu olacağım yoktu. O yüzden bunu net olarak belirtmem gerekiyor. Şimdi biz dört kurucu bir şeye başladık ama kuruculuk, yöneticilik ya da hak sahibi olmayı getirmiyor herhalde ki Ragıp Fehim'le beni dışlamış burada yazısında. Şu anda Ali Topuz'la yaşanan sıkıntılar ki o sıkıntıların aşılacağına inanıyorum bir şekilde. Ali Topuz dönemini şikayet olarak alırken niye Ragıp'la Ahmet Nesin'i işin içine katmış onu anlamakta zorlanıyorum. Şimdi bu tartışma insanların ne zaman gündem maddesi oldu diye bakarsak esasında Ergun Babahan'ın Celal Başlangıç yerine genel yayın müdürü olmasıyla oldu. Sanki daha önce her şey güllük gülistanlıkmış da Ergun'un gelmesiyle bu işler bozulmuş gibi bir hava yaratıldı ve hala yazılar, eleştiriler o minvalde geliyor. Ergun'un genel yayın müdürü olmasıyla beraber ayrılan arkadaşlar işte tırnak içinde biz FETÖ'cü ya da Fethullah Gülenci biriyle çalışmayız diye istifa eden arkadaşlar hala bunu ileri sürüyorlar. Bazıları da Ragıp'ı destekleyen tweetler atmış, destek yazıları göndermiş. Şimdi biz dört kurucu olarak bu işe başladığımızda daha önce de bir iki yazımda da bahsettim, konuşmalarımda da anlattım. Bizim dördümüzün uzun süre bir arada yaşarmış gibi gazetecilik yapmamız gerektiğini söyledim. Çünkü bunun nedeni dördümüz de ayrı tarz gazetelerden gelen gazetecilerdik. Celal Cumhuriyet'ten, ben Günaydın'dan, Ragıp bir dönem Aydınlık ya da işte 2000'e doğru tam bilemiyorum. BBC var, onu çok etkilemiş. Her açıklamasını BBC üzerinden yapar Ragıp ve Fehim de siyasi dergi ve gazetelerden gelme. Dört ayrı tarzda gazetecilik yapan insanlarız. Ve bu ilk kuruluşta yazar olarak Ergun Babahan'la Yavuz'un adı geçince ben buna itiraz ettim. İtiraz etme nedenim ne Ergun'un ne Yavuz Baydar'ın Gülenci ya da şucu bucu olması değildi. Benim söylediğim şuydu, yani bize çok uygun olmayan bir gazetecilik tarzları var. Ben öyle düşünüyordum. Yani bunda da yanılmış olabilirim, ayrı mesele. Yani demokratik bir gazete çıkartmak için herkes tarzını da değiştirebilir. Bundan emin değilim ama ben buna karşı çıkmıştım. Ama bu karşı çıkmam kabul görmeyince onlarla aynı yerde yazmak beni hiçbir zaman rahatsız etmedi. Onu çok açık söyleyeyim. Size şöyle söyleyeceğim. Ergun Babahan Genel Yayın Müdürü olduğu dönemde Ergun'u kabul etmeyip istifa eden arkadaşlardan bazılarının ilk kuruluşta Ergun'la aynı gazetede yazı yazdıklarını biliyor muydunuz bilmiyorum. Hatta Ergun'dan program yapanlar da var. Yani şunu söyleyeyim bakın.
07 Şubat 2017. Ergun Babahan'ın ilk yazısı. Benim de ilk yazım aynı gün. İstifa edenlerden bazı arkadaşlar 08 Şubat 2017'de yazıya başlamışlar gazetede. Aynı gazetede yazar olmaktan hiçbir sakınca görmemişler ve program yapmaktan da, beraber program yapmaktan da sakınca görmemişler. Ne zaman ki Celal'in yerine Ergun Babahan genel yayın müdürü olmuş, sıkıntı başlamış. Peki bu Ergun Babahan'la Yavuz Baydar bir süre bizde yazıp neden ahvale geçtileri kısaca anlatmak gerekir. Çünkü bir müddet sonra Celal Başlangıç onlarla ilgili Fethullah Gülen'le bağlantıları olduğu üzerine çok tepki geldiğini, beraber çalışamayacaklarını söyledi. Ben bu konuyu Celal'le konuştuğumda sen inanıyor musun? Hayır, inanmıyorum. O zaman niye böyle yapıyorsun diye bir tepkimi göstermiştim. Ama bütün mesele başka türlü başladı. Bugün gelinen nokta açısından çok önemli bu söyleyeceklerim. Bu tepki nasıl başladı? Şimdi biz Türkiye'de basın özgürlüğü yok diye burada bir gazete, televizyonu söylemiyorum çünkü televizyondaki yanlış şuydu. 4 kurucu var, 4 de televizyonda hiç çalışmamış ve bizden televizyon istendi. Ondaki başarısızlıklarımız bizim bilmediğimiz bir işe soyunmamızdan. Ben yönetici olarak şey yapmadım ama ilk başta programcı yokluğunda bana 1,5 saat ara vermeden haftada 2 gün program yaptırdılar. Bazı arkadaşlar kendileri konuşacak insan bulamadıkları için yapamazken yönetici olup da ben haftada 2 gün programla başladım. Hayatımda 2-3 kere televizyona konuk olarak çağrılmanın dışında televizyonun seyircilik dışında hiçbir bağlantım yok. Nasıl konuşulur, ne yapılır, ne bileyim ben. Burnum kaşındı, kaşımalı mıyım televizyonda? Bunu bile bilmeyecek derecede televizyon programcısı oldum. Neyse, iyi ki de olmuşum, yazılardan programlara döndüm ve sizler de izliyorsunuz. Gazeteyi kurarken amacımız şuydu. Çok katı, sosyalist, Marksist, işte şöyle böyle bir gazete çıkartmak değil. İnsanlara demokrasiyi anlatabilecek bir gazete çıkartmaktı. Tabii insanların demokrasiye bakış açıları değişiktir. Ben her zaman söylüyorum. Ben demokrasiyi çok geniş bir alan olarak görmüyorum. Demokrasinin bir sınırı olduğunu her zaman söylüyorum. Demokrasiye çok geniş alan bıraktığımızda bunun demokrasi değil, özgürlük değil, dejenerasyona dönüştüğünü ve hiç demokrasiyi yaşamamış Türkiye'de de demokrasiyle dejenerasyonu karıştırdıklarını iddia ediyorum hep. Şimdi böyle olunca biz yazılarımıza başladık falan filan. Aradan ne kadar zaman geçti tam anımsamıyorum. Ama İstanbul'dan bize bir bildiri geldi. İstanbul'da çalışanlar, daha çok İstanbul'da yazanlar ve program yapanlar Ahmet Nesin ve Fehim Işık'tan rahatsız oldular. Bizim yazı tarzımız, mantık şuydu. Kendilerini suçlamıyorum, bunu çok açık söyleyeyim. Mantık şuydu, biz Almanya'da onların mantığına göre Fransa'da rahattık, tutuklanma, gözaltına alınma şeyimiz yoktu. Ona göre yazı yazıyorduk. Ama bundan dolayı onlar orada zor şartlar altında yaşıyorlardı.
Ben de şunu söyledim hep. Arkadaşlar biz gazeteyi Almanya'da çıkartıyoruz. Niye Almanya'da çıkartıyoruz? Türkiye'de basın özgürlüğü, düşünce özgürlüğü olmadığı için, faşizmin artık iyice yerleştiği için bunu burada yapıyoruz. Onun için bu gazeteye gelip ya da bu televizyona gelip yazı yazacaksanız, program yapacaksanız bu mantığı bilmeniz gerekiyor. İşte esas Artı Gerçeğin bugüne gelmesindeki tartışma böyle başladı. Bu tartışma sonra yönetimle, yani Celal Başlangıç'la yönetimdeymiş gibi davranan hep ayrıca kurucu olduğu için de yönetici sayılır bana göre Ragıp Duran ve Celal'in eşi Ayşe Yıldırım'la benim aramda bir tartışmayı başlattı. Niye benim aramda diyorum da Fehim söylemiyorum? Çünkü Fehim bu tartışmayı bir anlamda hem kendi lehine belki hem de Artı Gerçek ve Artı TV lehine adına erken bitirdi ve ayrıldı. Kendisi gene Avrupa'da gazetecilik yaparak, televizyonculuk yaparak mesleğini devam ettiriyor. Ama Fehim tartışmayı büyütmek yerine böyle bir yolu tercih etti. Bense inatla son ayrıldığım noktaya kadar önce kovulduğum, bunu da söyleyeyim, bana herkes sen istifa ettin diye. Hayır, ben Artı Gerçekten istifa ettim. Artı TV'den Celal Başlangıcı'nın gayet nezaketsiz bir şekilde Twitter üzerine yazdığı bir yazısıyla kovuldum. Ahmet Nesin senden artık beraber çalışamayacağız diye yazı yazdı. Bir gün kovulmam böyle oldu. O yüzden bu tartışma böyle başladı ve Celal Başlangıç ve ekibi ve arkadaşları, yani ekibi derken kötü anlamında söylemiyorum, bunu da söyleyeyim. Türkiye'ye göre bir gazete yapmanın, televizyon yapmanın daha doğru olduğuna karar verdiler ve o zaman ben de şunu söyledim. O zaman niye burada bu parayı harcıyoruz? Niye biz sanki Türkiye'de yayın yapamazmış havalarında gazeteciler havasına bürünüyoruz? Bu çok önemliydi. Ve şunu söyleyeyim. Ragıp'ın son olarak şunu söyleyeyim. Tartışmayı çok büyütmek istemiyorum. Ama bu benim adımda geçince ve Ali Duran Topuz'a haksız şekilde bu kadar saldırınca canım sıkılmadı değil. Çünkü 5,5 yıl emek verdiğim, oradaki çocuklarla bütünleşebilmek için Fransa'da oturabilecekken eşimle beraber Almanya'da onların yanında kaldığım bir süreçten bahsediyoruz. Bu benim için çok önemli bir süreç. Ve bize sunulan çok büyük bir fırsat ve biz bu fırsatı teptik. Biz bu fırsatı Ali Topuz'dan tepmedik. Ali Duran Topuz'a böyle olması gerektiğini her şeyinden sunduk esasında. Celal bunu yaptı. Birinci yanlış şuydu. Celal hem Artı Gerçeğin hem Artı TV'nin genel yayın müdürü oldu. Bu da şu anlama geliyor. İkisinden bir tanesi genel yayın müdürsüz kaldı. Çünkü bir insan Süpermen değilse iki kurumla beraber sabah çalışma toplantısını yapamaz. Diyeceksiniz ki hepsini beraber toplayıp da böyle bir şey yapılamaz mıydı? Hayır, yapılamaz. Çünkü televizyon haberciliğiyle gazete haberciliği arasında size izlerken ve okurken çok aynıymış gibi gözükse de dağlar kadar fark var. Önceliğiniz bile farklı olabilir. Gazetenin sansasyonel haberiyle televizyonun sansasyonel haberi bile değişik olabilir. Atacağınız başlık değişik olabilir. Yani gazetedeki tepki çekmez ama televizyonda Ağızdan çıktığı için, kulağa direkt gittiği için tepki çekebilir falan. Ve de doğal olarak biz Artı Gerçek'te hiç genel yayın müdürü ve yazı işleri müdürü toplantısı Fehim Işık ayrılana kadar, ayrıca şunu da belirteyim, orada sırf beni yazması lazımdı. Çünkü Fehim Işık ayrılana kadar yöneticiydi. Sonuna kadar yani yazı işleri müdürüydü. Ama nasıl bir bu megalomani ise Fehim'den sonra bizde yazı işleri müdürü olmadı. Türkiye'de canavar gibi çocuklar vardı, çok iyi bu işi bilen insanlar vardı ama yazı işleri müdürü atanmadı ondan sonra. Nedeni bilmiyorum. Nedeni yönetici Celal Başlangıç'ta saklı. Şimdi biz Türkiye tipi televizyonu ve gazeteciliği Ali Topuz'un eline verdik. Kucağına o geldi. Ali Topuz da haklı olarak bu yayın politikasıyla bunu niye Almanya'da yapıyorsunuz? Ben her şeye hakim olmak istiyorum. Bunu Türkiye'den yapmak istiyorum dedi ve bu gayet doğrudur. Ha, burada yanlış olan sizi işte Ekim'den itibaren artık işte istemiyoruz demesi ve bu işlerin nasıl devam edeceği üzerine bir tartışma ve Ragıp Duran buna çok bozulmuş. Sadece bir kişi için söylüyorum, isim vermeyeceğim. O insan isterse kendi açıklar. Bir gün Ragıp Duran, yetkisiz yetkili Ragıp Duran yazı işleri odasına girer. Bundan sonra X arkadaşınız buranın sorumlu müdürü değil, bu arkadaşının sorumlu müdürü. İtiraz edenler varsa onlar da eski X sorumlu müdürle beraber burayı terk edebilirler demiş bir arkadaşımızdır. Çok açık ve net. Bunu kulaklarından en az 6 kişi duymuş. Şu anda 40 kişi işten çıkartılmış. Çok ciddi bir şekilde üzgünüm. Bu insanlara hepsi iltica etmiş ya da Almanya'da doğmuş, orada gazetecilik okumuş insanlar değil. Artı Gerçek'te ve Artı TV'de gazetecilik yapmak için gelip çalışma izniyle kalan insanlar bundan sonra Almanya'da nasıl kalacaklar, ne yapacaklar bunu göz ardı etmemeleri gerektiğine inanıyorum. En azından o insanların geleceklerini karartmamaları gerektiğini inanıyorum. Böyle olması gerektiğini savunuyorum. Ama şunu söyleyeyim, Celal'le Ragıp döneminde kovulan sayısı şu anki sayıdan daha fazla. Çok açık ve net söylüyorum. Sendikayla tartışmayı da yanlış yürüten, sendikanın da yanlışları olabilir. Bunu hiç aksini söylemiyorum. Ve o tartışmaya hiç gazete adına Ragıp'ın dediği gibi yetkisiz olduğum için girmedim. Başka yetkisizler girdi. Yetkisiz yetkili Ragıp Duran'la yetkisiz yetkili Ayşe Yıldırım bu tartışmalara girdi. Ama ben yanlış bir takım konuşmaları yumuşatmak için perde arkasından sendikayla görüştüm. O yumuşatmanın içerisinde ilk defa açıklıyorum. Kimsenin haberi yok ama ben görüştüm. Ve bunu görüşürken şu haklı bu haksız şeyine girmedim. Çalışanlar lehine bu işin sonuçlanması gerektiğini, sizin ya da karşı tarafın, bizim tarafın yanlış kelimeler kullanmasını bir sorun haline getirmemek gerektiğini, işin sendika, işveren, işçi konumunda götürmek gerektiğini 3 ya da 4 gün, günde ikişer üçer kez arayarak sendikayı Bunun için elimden geleni yaptım ve bu iş tatlıya bağlandıktan sonra da gidip de ya ben böyle yaptım falan demedim. İlk defa açıklıyorum. Evet, böyle bir süreçten geçtik. İki şey çok önemli. Bugün 40 kişinin işsiz kaldığı tartışılırken yetkili yetkisiz Celal Başlangıç'tan yetkisiz yetkili Celal Ragıp Duran zamanında kaç kişinin işsiz bırakıldığını isim isim bir sayıp açıklarlarsa gerçekten sevinirim. Almanya'da bu iş bittiyse şunu çok merak ediyorum. Almanya'da çalışan herkesin işine son verilecekse bir tek Celal Başlangıç mı Almanya'da maaş alacak ve bu hangi hakla yapılacak acaba? Bunu da merak ediyorum. Bu çok önemli bir şey. İkincisi, bunu siz böyle istediniz ve siz demokrasi adına çok katı olmayan, işte o hep söylediğimiz Ortodoks Marksist gibi bir yayın olmasın diye yaparken siz Millet İttifakı'na sarılıp işte Gelecek Parti'nin, İYİ Parti'nin, Deva Partisi'nin, işte Saadet Partisi'nin sekreterleriyle, ikinci başkanlarıyla efendim ekonomiyi nasıl yöneteceksiniz diye onların propagandalarına izin verdiniz. İşte demokrasi herkesin her şeyi konuştuğu, herkesin propagandasını yapacağınız bir yer değil. Sosyalizm adına yapacağınız bu değil. Bizim orada neye inanıyorsak dünya görüşü olarak yapmamız gereken buyken siz yakın zamanda efendim biz bunu Türkiye'de yaparız mantığını güttüğünüz için o Millet İttifakı'na sarılarak yayın yapmaya başladınız ve işte orada iyice benim tartışma kendi içimde ve onlarla tartışmalarım sorun oldu. 3 hafta üst üste Afrin'in olaylarının iyice ayyuka çıktığı dönemde 3 hafta üst üste Kürt milletvekilini programa çıkarttığım için uyarıldım ben. Bu uyarının neticesidir şu anda Türkiye'de yayın yapma politikasını Ali Duran Topuz'un kucağına oturtan. Ali Duran Topuz haklı. Bu tip yayın yapıyorsanız ben bunu niye Almanya üzerinden yönetmek zorunda kalayım demekte Ali Duran Topuz haklıdır. Doğru mudur? Hayır, doğru değildir. Yayın politikasını değiştirip öbür türlü devam edilebilirdi. Peki Ali Duran Topuz bu tip yayın politikasını sevmiyor. Ona uygun bir yayın politikasıdır ama bunu o noktaya getiren işte o 4 kurucunun 2 yetkilisi olmuştur. Evet. Daha fazla çok anlatacak şey var. Çok tartışmalar var ama bu işte kol kırılır yani içinde falan filan böyle bir şey söylemiyorum. Bir gün mutlaka tartışılacak ama şu anda zamanı değil. Demokrasi adına televizyona çıkarttığınız insanlardan bir tanesi. Daha sonra başka bir kanalda programa çıkartıp çıkıp Garo Mafyan'a, Garo Bey lütfen Kürt kardeşlerim demeyin, lütfen Kürt kardeşlerim demeyen birisidir. Siz onu demokrasi adına Artı TV'de kendi programlarınıza çıkarttınız. Sonra Garo Paylan'a bu laf söylenince birdenbire programda ay kimdi ya dilimin ucunda adını hatırlamıyorum demeye başladınız. Yüzünüz kızarmadı. Siz bu insanlarla demokrasi getirmeye çalışan bir grupsunuz.
Ve bu yaptığınız ne biliyor musunuz? Almanya'da doğmuş, burada gazetecilik yapan çocukların hiç bilmediği ya da benim gibi gazetecilerin hiç istemediği, bu yüzden hiçbir zaman ne edebiyat çevresinde ne gazetecilik çevresinde gruplar içinde olmayan benim gibi insanların istemediği Babıali oyunlarını yaptınız. Şu anda geldiğimiz nokta o. Üzülerek söylüyorum. Bize sunulan bu muhteşem olayı bence artık bu şekilde bitirmiş olduk. Bundan sonra ama Türkiye'de ama Almanya'da Artı Gerçek ve Artı TV toparlanır mı bilemiyorum. Biz bizi seyretmesini istediğimiz insanlara ilk etapta bunu verdik. Sonra ben söyleşilere gittiğimde bir baktım ki hayır. Beni çağıran ya da benim gibi insanları çağıran dernekler artık bizi seyretmiyor. Bunu biz becerdik. O yüzden ayrılırken beni ilk çağıran arkadaşlarla konuşurken şunu söyledim. Biz bize verileni hak etmedik. Bu öz eleştiri olarak mı alırsınız, itiraf olarak mı alırsınız? Bu benim kabulümdür. Ama Ragıp Duran'ın yaptığı gibi kendi yaptıklarını unutup başkalarına itirafta bulunmak, işte bu Babıali gazeteciliğidir. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.